Evet dostlar, hepinize günaydın tekrardan. Yavrularımız güzel uçumunu aldılar. Bakın neşeleri çok iyi. 2 gün oldu, aşılarını yaptım. Aferin size. Taklayı da çevirdiler. Şöyle size göstereceğim. Bakın şimdi bakın. Bakın. Aferin sana. Görüyor musunuz? Çok güzel taklayı da çevirdiler. Aferin sana. Maşallah. Grup grup uçuruyorum. Şu anda akkuyruklar uçuruyorum. Bakın. Şu anda akkuyruklar uçuruyorum. Grup grup bunlar uçuyor. Gayet de başarılılar maşallah. Aferin. Çok iyiler. İştahları iyi. Şu an sağlık durumları da iyi. 3-5 tane hasta kuşum var arkadaşlar. Hasta derken yani kırgın. O da hava değişiminden ufak olan yavrularım vardı buraya getirirken. Onlar da var. Onun dışında kuşlarımın sağlığında bir şey yok. Hatta şöyle söyleyeyim. 2 takım, 3 takım kuşumdan yavru bile aldım burada. Çıktı yani yavrular. Her zaman söylerim arkadaşlar. Sağlıklı güvercin her zaman içindekini gösterir. Sağlıklı olmayan güvercin de düşünür, mıy mıy, oraya buraya konar, seni sıkıntıya sokar, seni strese sokar, seni kuşçuluktan nefret ettirir. Kuşa mazeret vermeyin. Bunu sakın unutmayın. Kuşa mazeret vermeyin dostlar. <coughs> Allah yarabbim. Kuşa asla mazeret vermeyin. Bakın 7-8 günlük eser bunlar şu anki durumda. Ve bunlar geçen senenin eşlemeleri. Bakalım neyi gözlemlemişiz, nasıl yapmışız, sonuç ne olacak? Ve karar aldım arkadaşlar, size artık tekteki videolarını da çekeceğim. İster izleyin ister izlemeyin. Baştan sona kadar seferlerini çekeceğim. 35 dakika olsun, 40 dakika olsun, evinizde oturun kuş izler gibi izleyin. İzlemek isteyen izlesin, izlemek istemeyen izlemesin, sorun değil. Yani bu kuşların gelişmelerini tekteyken de çekeceğim. Bu arada kahvem de burada yani, yanlış olmasın.
Önceden çekmiyordum çünkü başına iş geliyordu. Bu sene yavrum çok. Ekelere de güvene aldım. Sıkıntı yok. Bir de nazar boncuğu asacağım kümeslerime. Büyük büyük şöyle halka halka şöyle başlasın şu kuşlar. Ondan sonra Allah yolumuzu açık etsin. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah herkese daha iyilerini nasip etsin. Gözü olanın da gözü çıksın arkadaşlar. Bu kadar söylüyorum. Aferin size. Aferin size. Bu da ikinci grubumuz dostlar. Bunlardan da birkaçı taklayı çevirdiler. Gayet başarılı ilerliyorlar. Aferin size. Bakın şu bir tanesi var. Ayrı ayrı uçan şu nerede o? Şu bakın. Görüyor musunuz? Aynı baba. Ben bunun anneyi değiştirdim. Yine baba ağır gelmiş bakın. Tam benim istediğim olmuş. Parmaksız bozlardan. Psst. Şu aynı baba. O belli ediyor kendini hemen. Bu kadar kuşun içinde belli ediyor. Ayırıyor kendini de. Evet, inişlerini de çekelim arkadaşların. Ah şu gelen. Aferin bakalım. İki tane gökbenekli. Psst. Bir tane dumanlı takkalı. Psst. Ve bir tane de arabamız var burada dostlar. Bunlar da gayet başarılı devam ediyor. Aferin. Şu uçma. Seneye Allah nasip eder ölmez sağ kalırsam kardeşlik şuraya yaz başına yani 3. ay 4. ay gibi geleceğim. Şuraya tam 7 tane 1.25'e 1.25 kümes yapacağım. Standart hepsi tek sıra. Güzel beton. Güzel kapıları standart. Hepsi birbirinin aynısı olacak. Üstü de kiremit olacak. Sabah güneşini görecek. Öğleden sonra sırtını alacak güneşini. Havalandırmalarını ona göre güzel bir proje yaptım. Bu sene yetemedim hazırlıklara. Bu sene şu kümeslerle idare ediyorum dostlar. Seneye oraya yapacağız standart.
Aferin size maşallah. Evet dostlar, bu kartalın kovaladığı kuş. Bir tanesi geldi. Bu kartal kovalamıştı bu kuşu. Yere düşmüştü orada takladan. Bunun üstüne konmaya çalışmıştı. Bu evet. Vallahi geldi, dumanlım geldi. Oo, gözümüz aydın. Gözümüz aydın. Çok korktuydu, gitmişti. Ben dedim bu gelir. Bir yerine bir şey olmadıysa. Şu anda benim gördüğüm, bilmiyorum siz fark edebiliyor musunuz ama kanat teleğinin arası boş. Kanat teleğinden almış kuşun. Dur bakalım, belli olur ince indiğinde. Hadi güzel. Oo güzel güzel. Bugün de güzel bir şey oldu sayemde. Oo maşallah maşallah. Vallahi şansım döndü bugün. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu kuşumuz arkadaşlar bu. Kanat teleğinin arası boşalmış kuşun yalnız. Sağ kanadından 2-3 tane teleği yok. Bakın fark edebileceğiniz mi bilmiyorum ama 2-3 teleği yok. Oo geldi. Vallahi geldi maşallah. Vallahi geldi maşallah. Hadi bakalım. Yavrularımız da ortavayı buldular arkadaşlar. Çok güzel geziyorlar. Aferin onlara. Aferin onlara vallahi billahi. Aferin size. Burada biraz rahatsızlanan yavrularımız var arkadaşlar ama iştahları güzel. Bunlara bakıyorum. Damızlıklarımız da bu şekilde. Salma sisteminde. 6 takım burada var. 4 takım da burada var arkadaşlar. Bunlardan yavru alıyorum. Birer çift daha alacağım. Çıktı yavruları. Yavrularımız iştahı güzel. Aşılarını da yaptım. Kendilerine gelecekler Allah'ın izniyle. Şu bozkirlilerin yumurtasını kaydırmıştım. Bunların yumurtaları da Antalya'da çıkmış büyümüş. Biri takkalı biri düz. Ha, kuşlarımız geldi. Dünkü giden kuşumuz da evet şu arkadaşlar şu. Bakın yorgunluktan kartalın kovaladığı kanadında da eksiklik var. İnşallah kanadına bir şey olmamıştır. İnşallah sağ salim şuraya bir insin de. Başlıyordu bu kuş çünkü. Eşek sıpalar oraya indiler. Gelin aferin bakın. Kanat teli eksik. Aferin sana, gel gel. Gelin gel. İnşallah şuraya insin de. Arkadaşlar sık taklada gibiydi. Oraya düşmüştü şu cevizlerin oraya. Hatta koştum gittim, videoda görmüşsünüzdür. Koştum gittim. Ama bir türlü kartalın şey yapamadım. Kartal üstüne konmaya çalışıyordu o zaman. Kovaladım. Elinden aldım ama kuş dikine vurdu gitti canavliyle.
Ama sonrasında ne oldu bilmiyorum. Yani kartalla ne yaşadı orada onu göremedim. Kartalın orada çırpındığını gördüm kuşun üstüne doğru sürekli. Yani kuş kalkmaya çalışıyor. Takla dönüyor demek ki. Takladan kalkamıyor. O da üstüne üstüne konuyor. Bakın kanat telekleri eksik hayvanın. Gel. Gelin. Gelin. İnmek için uğraşıyor kuş da. Aferin. Aferin. 3. Aferin sana. 4. Aferin sana. Aferin sana. Maşallah. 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 Aferin. Aferin. Bak kanadından almış. Kanadından almış dostlar. Kuyruğundan da kanadından da almış. Maşallah sana. İyi be. Çok şükür ya. Çok şükür. İyi. İyi, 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 iyi maşallah. Hadi gözümüz aydın arkadaşlar. Vallahi gitti kuş gelmez diyordum. Tam 2 gün oldu. Yemin ederim şu an var ya çok mutluyum. Allah herkesin kuşunu geri getirsin inşallah, kaybolan kuşunu. Vallahi billahi. Bunlar da parmaksız bozdumanlı grubumuz. Aferin sana eşek, seni çevirdi. <laughs> Aferin sana eşek, çevirdi. Maşallah. Bunlar da çevirdiler dostlar. Bunlar da taklayı çevirdi. Aferin sana. Oo güzel. Çeviriyor bir de. Yakında sıka da girer bu. Vallahi helal olsun size. Bakın ben size ne diyordum? Benim yerim olsun. Size çok güzel kuşlar izleteceğim diyordum. Allah nasip etti. Sırada benim sözümde durmak kaldı. Ben de sözümde duracağım. Size çok güzel kuşlar izleteceğim arkadaşlar. Ha, Allah var. Kime gönderdiysem yüzümü kara çıkarmadı. Ben her zaman da kuşlarımın arkasındayım. Sadece ben uçuramadığım için sıkıntı oluyor. Ama şunu da bilin. Kime gönderdiysem benim kuşlarım her zaman yüzümü kara çıkarmadı. Benden kuş alan adam, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız ya da insanlar beni YouTube'dan tanıdı da aldı. Ve buraya da yoruma yazabilir. Eğer yanlış yaptıysam. Eğer kötü çıktıysa. Açık açık da söylüyorum. Maşallah. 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 Maşallah size. Biraz daha uçun hadi. Biraz daha bakayım hadi. Ha şöyle bir yükselin bakalım biraz. Eşek sıpaları. Bak biz burada insanlara çok güzel kuşlar uçuracağız diyoruz. Başlayın da görsünler bir.
Ay maşallah. Aferin lan, duydular vallahi, hepsi birden çevirmeye çalışıyor. <laughs> Maşallah. Bozdumanlı kirli bayağı ilerletmiş. Şöyle göstereyim size. Bakın. Oho. İkiledi. Şov yapıyor. Hadi bakalım. Şöyle tüye girmeden bir şunları bir izleyelim, bir yavruluklarını. Aferin size. Hadi gelin. Aferin size. Maşallah bakalım. Bunlar da son grubumuz arkadaşlar bu kümesten. Üçlü beyaz. Üçlü uçuruyorum, bunlar da beyazlar. Aferin, hadi bakalım. Bunlar arkadaşlar, bunların iki tanesi iri olanlar. Burada kaybettiğim son beyaz dişim vardı. Eke dişim. Onun yavruları. Dişi çıkanı yine babayla devam edeceğim. Yani dedeyle devam edeceğim. Öyle devam gideceğim. Çünkü 3 tane erkek bir dişim vardı. Hatta uçumu kesmiştim. Öbür tarafta kanala düşen dişim vardı bir tane, hatırladınız mı? Önce tele düşmüştü. Sonra kaldırdım, kanala düşmüştü sık taklada. O dişinin yavruları. Birisi perçemli, birisi düz. İnşallah bunları ikisi dişi çıkar ama hiç öyle görükmüyor. Erkeğe benziyorlar. İnşallah dişi çıkan olur. Dişi çıkanı dedeyle devam ederim. Bunlar güzel sert oynuyorlar. Hoşuma gidiyor benim. Gerçi gök sazganatların altından gelen beyaz dişiyle de girebilirim ya da sazganat dişiyle de girebilirim dedelerine ama bak aklıma yine bir fikir getirdiniz. Konuşurken geldi aklıma. Evet, olabilir. Maşallah. Hadi bakalım biraz uçsunlar. Bakın kılıç kanat gidiyor dostlar. İşte. Vallahi kuşlara karışmadı, gidiyor. Bakın bilmiyorum çekebiliyor muyum ama şu an ben görüyorum, gidiyor. Bilmiyorum çekebiliyor muyum ama gidiyor. Yavru herhalde. Vallahi gitti. Kuşlarımız da gel gördü zaten onu, indi hemen. Allah'ım inşallah bize zarar gelmez ya. Evet dostlar.